Recep Tayyip Erdoğan geliyor.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan hafta sonu Sakarya'daydı. Erdoğan burada toplu açılış törenine katıldı. Erdoğan konuşmasında Ağrı'da dört askerin yaralandığı olayla ilgili açıklamalarda bulundu. Erdoğan saldırı üzerine H D P'ye de yüklendi.
Ağrı Diyadin'de askerlerimizi hedef alan saldırıda ülkemizdeki barış ortamını dinamitlemeyi, çözüm sürecini baltalamayı amaçlayan bölücü terör örgütü aziz milletimizin güvenliğini sağlamak için fedakarca görev yapan güvenlik güçlerimize bir saldırıda bulundu. Bu saldırıyı huzurunuzda şiddetle kınıyorum. Şu anda çatışmalar hala devam ediyor. yirmi beş terörist askerlerimize karşı şu anda bir çatışmanın içinde. Şimdi malum siyasi parti işte bu bölücü terör örgütünün bu eylemleriyle oy toplamanın gayreti içerisinde.
Cumhurbaşkanı konuşmasında başkanlık sistemine de değindi ve muhalefet partilerini eleştirdi.
Başkanlık sisteminden endişe ediyorsa bunun tek sebebi vardır. Ne biliyor musunuz? Bunlar artık bu parlamentoya giremeyeceklerinden korkuyorlar da onun için. Onun için. Sebep bu.
Erdoğan konuşması sonrasında da toplu açılışları yaptı.